Kim kırdı bakalım senin kalbini bu kadar?
Lan!
Lan!
Ne? Ne işin var senin burada unu mamul?
Saçma sapan adamlardan sonra Sarp girdi hayatıma.
Sarp benim oğlan, damat.
Sarp.
İnşallah sana da bir Sarp buluruz.
Allah korusun.
Sen Leyla'dan hoşlanıyorsun.
Düğünü sen yapamazsın. O yüzden bir bahane bul ve yerine başkasını bul lütfen.
Yapma ya. Tüh.
Leyla nerede?
Ne yapıyorsun?
Üflüyorum.
Üfleme.
Onun yanında o kadar güvende hissediyorum ki.
Bu fotoğrafı bana ne zaman göstermeyi planlıyordun?
Leyla! Seni gelinlikle görmek için sabırsızlanıyorum.
Mesaj attı, ben de gördüm. Yani beş dakika içinde ne olmuş olabilir Leyla?
İyi Günde Kötü Günde yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.